Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şimdi yapıyoruz, evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, eğer yapamazsak sonunda çok kötü ceza var.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
O zaman taş kağıt makas yapalım.
Hı. Evet, evet.
Ya seninki de mi var?
Aa, taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ben yendim.
Ya neyse, gelin.
Şimdi gel sen sonra.
Ben sonra biliyorum Cem'den nefret ediyorum. <laughs> Oldu verdim.
Arkadaşlar Jimin'den nefret ediyorum diye bağır.
Evet biliyorum ben.
Bağır.
Cem'den nefret ediyorum. Oldu mu?
Tamam. Şimdi benimkine geçiyoruz arkadaşlar. Üstüne su. Kesin bu soruları gördü ve suyu hazırlamıştır. Bakacağız.
<laughs>
Sorularıma bakmış ve suyu hazırlamış, görebiliyor musun? Neyse acımış ya. Ama üstüme dökme, üstüme ben yeni değiştirdim.
Tamam geç şuraya, geç geç. Ben sana acıyacağım acıyacağım.
Arkadaşlar ama kameraya gelir.
Şam şam gelmez.
Tut. Tut kamerayı düşür. Dur kamerayı bir yere sabitle.
Evet. Ben şimdi zaten işte karşıda ne olacak? Geç abla.
Arkadaşlar bana dua edin, ben buna güvenmiyorum.
Hadi gel bakalım. Şöyle birazcık şöyle saçını tutan şuraya.
Hayır, hayır, hayır.
Kafandan hassas oldu. Bir dakika kalkma. Kalkma kalkma kalkma. Daha da kalkma. Şimdi daha da kötüsü geldi.
Hayır.
Evet şöyle birazcık yıkayalım saçını. Ensesine de atalım. <laughs> Arkadaşlar enseye kadar attım, bir dakika.
Hayır, kalkacağım.
<laughs> Arkadaşlar attım bütün suyu. Bir de iki kere doldururum.
Bana havlu ver.
Al bir daha hayır.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar onu dur dur bir tane havlusunu vereyim.
Ya havlu ver, havlu.
Bir dakika. Vereyim.
Ya öyle havlu değil, o pembe havlu.
Havlu işte.
Hayır öyle havlu değil ya.
Ee, o pembe havlu.
Saça sarılan havlu bu.
He, o da saçı sarılan havlu.
Arkadaşlar saçıma şunu saracağım. Çünkü kıyafetime gelecek. Çok korkuyorum.
Bak daha çok götürürüm ha kıyafetini.
Tamam tamam.
Neyse. Evet arkadaşlar biz gidip gelelim. Evet arkadaşlar e, şimdi devam ediyoruz. Devam ki. E, şimdi benim şeyim yok, görevim.
Şunu götür banyoya iki dakika. Ya götür ya.
Gel götürmeyeceğim. Götürmeyeceğim.
Arkadaşlar şimdi Fırat'ın ikinci sorusuna geçiyoruz. Yoldan geçen birine kağıt uçak at. Biz bir kere aşağıya kağıt uçak atmıştık arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bize bir şey itiraf edeceğiz.
Şimdi.
Biz bu videoyu çekmiştik ama gitti o video.
Evet yani e, ciddi evet.
Gitti. Arkadaşlar o yüzden biz o kağıt uçağı yapmıştık. O zaman gidip aşağıdan kağıt uçağı alacağız ilk önce. Ondan sonra aşağıdan birini atacağız ve geleceğiz. Direkt kaçacağız.
Ben yanında yeni bir tane daha iyisini yapalım ya.
Ben zaten arkada hayır hayır.
Evet tamam.
Ben gidip arkadaşlar e, kapıyı tutacağım, dış kapıyı.
E, ben seninle geleceğim. Dış kapıyı tutacağım. Sen de git bir e, şey bizim bahçeden çıkmadan bahçenin sonuna git, oradan böyle birini at.
Birini atmayayım ya, arabaya atayım.
Sonra şılap diye koş.
Şimdi ben de arabaya atayım çünkü arkadaşlar birini atarsak e, hani polise şikayet eder.
Doğru. O zaman hadi aşağı iniyoruz.
Bizim arabaya atayım.
Önce ama annemlerden izin alacağız. Evet arkadaşlar şimdi maskemizi taktık.
Evet.
Şimdi
Evet, maskemizi taktık arkadaşlar.
aşağı ineceğiz.
Dezenfektanımızı sürdük.
Gidip alacağız içeri. Ben kapıyı tutacağım. Fırat aşağı, o zaman aşağıda görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz.
Evet arkadaşlar iniyoruz. Dur neyle göstereyim? Ha. Evet arkadaşlar iniyoruz bizim bina. Ee,
Heh.
paraklı atalım.
Evet arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz.
Evet.
Aşağıda dediğim gibi ama ilk önce çöpe atacak Fırat.
Evet bakın. E, lahmacun söyledik.
Söyleme. Ee, ondan sonra arkadaşlar gideceğiz. Ee, şey yapacağız.
Bana göstersene. Bana da göster.
Ee, gideceğiz aşağıda Fırat çöpe attıktan sonra bay bay. Evet arkadaşlar bir arabaya atmaya karar verdik çünkü eğer şey atarsak çok kötü olacak ve aşağıda inşallah kağıt uçağı almamışlardır.
Hayır. Ha alırlar yani.
İnşallah almamışlardır.
Evet.
O zaman dışarıda bay bay. Ben çöpe attıktan sonra bay. Evet arkadaşlar Fırat çöpe attı. Şimdi bir tane araba atacağız.
Yani ben bunu baştan yapacağım.
Hadi gel gel çabuk. Evet arkadaşlar. Fırat niye baştan yapıyorsun? Arkadaşlar yapınca geliyoruz ya, bu delirdi.
Ha tamam tamam oldu oldu.
Hadi at. At. Neredesin görünmüyor.
Atamadım bir dakika.
Tamam. At. <laughs> Gel. Yaptı. Arkadaşlar göstermedim ama yaptı. Neyse yukarıda görüşürüz.
Bakın selamlar. Bakın.
<laughs> Neyse yukarıda görüşürüz.
Bu.
Neden? Evet. Ne diyeceğim?
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Şimdi eve kadar çekelim. Kapıya geldik.
Aa.
Teşekkürler.
Gel. Bu da karardı şimdi. Daha ikinci kat. Çok kötü kokuyor ya. Neyse. Yukarıda görüşürüz. Bu arada işte görevli biraz çok yapamadı çünkü. Yani kağıt tutak istediğimiz gibi olmadı. O yüzden yapamadı. Keşke taş deseydik. Taş falan deseler insanlar atardık. Neyse.
Evet gel.
Bay bay. Şimdi eve geldik. Buradayız.
Evet evdeyiz. Evet arkadaşlar biz ellerimizi yıkadık. Ben su içeceğim.
Yıkıyorum ben daha yıkıyorum. Videoyu durdur. Arkadaşlar elim sabun duramıyorum. Bu arada yarın pazar vlog çekeceğiz. İnşallah çok beğeni alır. Çok. Bu arada lütfen arkadaşlar birkaç gün e, böyle şey atamadım video. O yüzden lütfen şeyden çıkmayın. Görüşürüz orada.
Evet arkadaşlar şimdi ee, Fırat'ın görevi neydi?
Ne?
Yoldan geçen beni keçiyor. Üf ya. Şimdi dört videonu sil.
Silmiştik biz. Arkadaşlar biz demiştik hani önceden çekmiştik olmamıştı. O zaman biz dört tane video silmiştik. O şimdi silmişiz.
Ama ben e, şey yaptım. Bir tane daha sileceğim çünkü bir tane gereksiz video var. Onu sileceğim.
Çünkü arkadaşlar üç.
Böcek. Korkuyorum arkadaşlar böcekten.
Uf, ben çok terledim.
Şimdi ben ben terlemedim, ben sıcak.
Ay bu ne?
Bakıyorum arkadaşlar.
Çok sıcak hava ya.
Şunu siliyorum Fırat ya, bu güzel olmadı.
Ben şey şey. Ben ölüyorum ben.
Sildim. Evet.
Arkadaşlar sizlerde görevler çok saçmaymış ha.
Güzel görev. Neyse Fırat'ın üçüncü görevine... Ya yapma tamam. Üçüncü görevine geçiyoruz arkadaşlar.
Sallıyorsun.
Babanın önünde dans et.
Nasıl? Dans mı?
Dans.
Delici mi?
Hı hı. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada tek Fırat'ı çekeceğim. Çünkü babamla kamerayı gözükmek istemiyorum. Neyse. Baba Fırat'a bak.
Böyle böyle böyle.
Baba Fırat'a bak.
Evet,
<laughs> Evet. Şimdi benim arkadaşlar üçüncü görevime geçiyoruz. Benim üçüncü görevim neymiş? Camdan Blackpink'ten nefret ediyorum diye bağır.
Çok kötü. Nasıl?
Teyze gidin balkona. Ya arkadaşlar böyle görev olur mu ya?
Arkadaşlar siz görev vermiyorsunuz ki.
Bak şurada sadece tek bir arkadaşımız verdi. Şimdi ben onunla iletişime geçtim ve ondan bu soruları vermeyi istedim. Zaten on tane tane yetiyordu. O da tam tam bize on tane sordu. Güzel oldu. Şimdi Blackpink.
Tabii sevmedim.
Blackpink'ten nefret ediyorum.
Tamam abi.
İçeri gidiyoruz. Çok kötü bir şey bu. Neyse ceza yapmamak için yaptım.
Aha.
Ama neyse.
Ceza daha kötü. Değil mi?
Şimdi Fırat'ın dördüncü sorusuna geçiyoruz.
Bir ceza kötü.
Neymiş? En sevdiğin oyuncağını kır.
Arkadaşlar kıramam. Çünkü zaten kırıldı.
Git o zaman en sevdiğin kalemini kır.
Aa, kalem dememişler ama oyuncak. İlla oyuncak kırılması.
İyi tamam saymıyorum bunu. Ay sayıyorum.
Hayır arkadaşlar çünkü niye biliyorsunuz mu? Benim en sevdiğim ikinci, üçüncü oyuncağım yok. Bir, iki ve üç var. İkinci de kumandalar var. Bir de, bir de çok pahalı. Bin lira falan. Yani o yüzden şey yapamam. Yapamam. Ama ceza almayacağım çünkü bu zaten ben, e, en sevdiğim birinci oyuncağım kırıldı. İkinci çok pahalı. Kırarsam valla beni mahvederler.
Evet arkadaşlar okuyorum. Dördüncü sorumu kendimin. Bir defterini yırt. Bir defteri yaprağını yani. Peki benim en sevdiğim defterimi getir gel.
Ah, yetenek gelme.
Hadi. Getirip geliyor. Sana. Evet arkadaşlar. En sevdiğim defterim. Böyle çok tatlı. İçinde çıkartmalarım var. Şimdi bunun bir tane yaprağını hem koparıyorum hem de yırtacağım. Bu da tablet oynuyor ya. Bu arada arkadaşlar size YouTube Kids'i öneriyorum.
Evet, tutku için YouTube çizgi filmler var.
Zaten bizim YouTube kanalının altında da var.
Var mı?
Görüyorsunuz. Aha.
Bak hakikaten mi?
Var, ona tıklayıp indirebilirsiniz.
Hakikaten mi var?
Hı hı.
Koydun mu?
Koymadım. Oldu. Neyse. Evet, Fırat'ın beşinci sorusuna geçelim. Hebele hübele ben Fırat diye bağır. Ama Fırat bu sefer gerçekten bağıracaksın.
Tamam.
Bağırmazsan küserim.
Heh.
Evet, gidiyoruz. Balkona balkona görüşürüz. Hadi bağır.
Hı?
Bağır.
Hep birlikte ben Fırat.
Tamam, bağırdı gerçekten.
Bence çok güzel var.
Kamerada ne kadar duyuldu bilmiyorum arkadaşlar ama bayağı bağırdı yani.
Bayağı duydu. İstanbul duydu. Bakın arkadaşlar Zelal'ın tadını tattım. Çok güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Ay, çok çirkin oldu ama.
Çünkü sen erkeksin, sana yakışmıyor. <laughs> Benim beşinci soruma geçiyoruz.
<laughs>
En çok sevdiğin kalem, arkadaşlar benim en çok sevdiğim kalemim kırıldı zaten.
Nasıl? Evet, sayma. Ama ceza vereceğim sana.
Şimdi hayır.
<laughs> Şaka şaka. Şaka şaka şaka.
Ee, dans et ve göster. Hadi dans et.
Ne dersin?
Dans edeceğim normal. Hadi geç. Kamerada ya.
Ha ben mi?
Aha sen.
Ha tamam. Dik dik. Buldum. Hmm, bana bir tane tavuk lazım. <laughs> Tamam. Oldu tavuk.
Tamam.
Oldu. Arkadaşlar bu tavuk dansı ben de ölünce yapıyorlar ya.
Minecraft'ta yapıyorlar arkadaşlar.
Evet.
O da
Uy, uy.
<laughs> böyle bir de arkadaşlar benim üstümden geçti çulop. Ay kamera.
Arkadaşlar ben çok kötü. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim, ben bir kere otuz metreden bardağı attım, düz durdu.
Yok.
Evet, yemin ederim. Celal'dan yoktu.
O, evet şimdi e, arkadaşlar altıncı benim altıncı soruma saçma sapan hareketler yap.
Salmaydı. <laughs> Çok güzel oynuyor. Tamam. Celal'ın elf yaptı.
Ben hep yapıyorum ki.
Ben oyunumu oynayayım.
O da oyun oynuyor ya. Videoyla ilgilen, videoyla. Garip çocuk.
Tamam sensin garip. Adam hasta.
Bak şunu buraya koyayım.
Arkadaşlar benden memnun. Uzun yap uzun, ben o, o, oyun oynuyorum.
<laughs> Yaptım. Göster bakalım oyununu.
Bakın.
Kişisi.
Yapamıyorum.
Göremedi arkadaşlarımız. Ver ben göstereyim şöyle hemen.
Ha göster.
Böyle ah. Çok şunu, ışığını kısayım mı? Bakın arkadaşlar bu oyunu oynuyor. Oynayanlar vardır belki yanınızda. Böyle oynuyor. Neyse ben geliyoruz. Evet arkadaşlar.
İyi çok kötü kokuyor burası.
Kamera bir türlü ayarlanmıyor.
Ha oldu oldu.
Ha. Şimdi sıra bende mi? Ha yok sende.
Sen de sen de. Ha, dur, dur.
Kapıya tekme at. Hep yapıyor. Gidip yapalım.
Ninja uçar tekmesinden atacağım arkadaşlar.
Kamerayı önce ayarlayayım.
Serbest kapı.
Düştü. Neyse halıya düştü.
Aha iyi bakın. Puh.
Atsana şuraya tekme. Tamam hadi. Evet arkadaşlar sıra bende.
Hı, yap.
Hmm. Wistly İshak doğru çarpı iki yap Fırat. Tabletten hemen açalım.
Açma. Yapma bir şey olmaz.
Yapacağım.
Arkadaşlar görev verme.
Ceza yemeye hiç niyetim yok.
Ben bence ye ya. <laughs> Deja daha iyidir bence.
Evet. Çok ama çok kötü. Kameraya direkt geliyor. Evet. Başlat videoyu.
Puh.
Evet arkadaşlar başlıyor.
Hey boy. Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb.
No no.
Every time I show up, blow up. Uh.
Arkadaşlar ben çok iyi.
Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb. Every time I show up, blow up. Uh. 난 너무 아름다워 날 잊을 수가 없어. 눈빛이 아직 나를 이렇게 설레게 해. Boom boom. twenty-four, three six five. 오직 너와 같이 하고파. 낮에도 이 밤에도 이렇게 너를 원해. Yeah. 모든 남자들이 날 매일 check out. 대부분이 날 가질 수 있다 착각할 때 나는 너 원치 않아 맘을 원해 난. 넌 심장을 도려내보여봐. 아주 씩씩하게 때로 씩씩하게 so hot so hot. 내가 어쩔 줄 모르게 해. 마지막에 불러줘 내 귓가에 도는 휘파람처럼. 이대로 지나치지 마요. 너도 나처럼 날 잊을 수가 없다면. Whoa, 널 향한 이 마음의 fire. 내 심장이 빠개지잖아. 점점 가까이 들리잖아. 휘바람 어. 휘바람 바람 바람.
Evet yaptım.
휘바라바람.
Evet arkadaşlar.
Oyunumu oynayalım.
Fırat ya bırak şunu.
<laughs>
Evet arkadaşlar şimdi Fırat'ınkine Neşesi ile Neşeli Günler kanalına abone olun de.
Neşeli ile Neşesi Neşesi ile Neşeli e, Günler kanalına abone olun.
Neşesiye. Günler. Tamam yaptım. Şimdi benim geçiyoruz.
Ya da abone olmayın.
İki tutam Fırat.
Dislike atın. <laughs> Şaka şaka.
İki tutam saç kes.
İki beşen saat.
Bu çok kötü.
Ben keseceğim.
Bir dakika.
Ben keseceğim.
Evet arkadaşlar.
Azıcık, azıcık, bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şu elimi azıcık alayım.
Evet.
Bak kes, keseceğin yeri azıcık ıslatayım. Daha rahat kesersin. Heh. Şöyle kes.
Ay tamam.
Hadi.
Kesiyorum.
Ne oldu var?
Al çöpe at.
İşte iki tutam oldu. Bundan iki tutam çıkar. Daha kesme.
Dur bir tane de küçük.
İki tutam oldu. Zaten oldu işte.
Kestim. Al şunu da al ya.
Niye saç kesiliyorsa?
Neyse gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi Fırat'ın diğer sorusuna geçiyoruz.
Ayağımı...
Kendine kanal aç.
E zaten bir kanalım var.
Hayır. Ama kendine kanal aç.
Arkadaşlar ben kendime kanal açamam.
Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Fırat'ın başka bir kanalı yok.
Evet açamam.
Bazıları bunu böyle ve açamaz da. Bizim ortak kanal yapmamızın sebebi de arkadaşlar, bizim e, şey e-maillerimiz aynı arkadaşlar.
Evet.
Bizim tabletimizi açan e, halamın e, e-mail ikimize de aynı kendi e-mailini girdiği için bizim e-maillerimiz aynı şu an.
E-mail'i. Evet.
O yüzden arkadaşlar biz ayrı kanal açamıyoruz. Üzgünüz, Fırat bu görevi yapamıyor.
Ama ceza da almayacağım çünkü.
Eee Ee, on adını Neşesiyle Neşeli Günler fan yapın.
Ne?
Kanalımızın adını Neşesiyle Neşeli... Abi dur, benim bu soruma geçecektik. dokuz. iki çorba kaşığı acı biber ye.
İki çok. Tamam.
Ya buraya yarısı olsun. Hayır hayır hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Benim acıya zaafım var.
Hayır, neredesin, neredesin?
Benim acıya zaafım var. Zaaf dedim. Zaaf bu demek değil ki. Neyse ya. Arkadaşlar benim acı yememem gerek. Hayır yemem ya. Arkadaşlar bu iki kaşık ben daha fazla yiyemem çünkü.
Hayır ye.
Ver. Ver ver ver.
Bu, bu tek bunu yesin.
<gasps> Gitti.
Al. Ne şişemez. Hayır ye. Ye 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 ye.
<laughs> Oh.
Hatta dur şunlar da ye. Senin iki kaşık oluyor hadi. Su da içme, su da içme, su da içme, su da içme. Kal burada. Kal burada. Arkadaşlar su da içince ceza oldu burada. Öleceksin artık. Sakız çiğne sakız. Sakız sakız.
Arkadaşlar çok kötüydü.
Evet.
İçeride görüşürüz.
Tutsana.
Abi ölüyorum. Ağzımda sakız var. Git kapıyı kapat. Öldüm. Bu görevin olduğunu tamamen unutmuştum çünkü. Çok acı geldi. Neyse. Fırat'ın onuncu sorusunu adını Neşesiyle Neşeli Günler fan yap.
Aa yapmam. <laughs> Nasıl yani? Kanalın ismini.
Hı hı.
Niye? Aa. Yapmayacağım, yapmayacağım.
Yapmayacağım ben.
Ne gerek var?
Tamam.
Niye ki? Herkes öyle şeyler mi olur? Yani şey mi olur he? E, sizin kanalınız yapıyor anlamı kalmıyor.
Hayır. Neşesi ile Neşeli Günler fan fan.
Nasıl yani?
Fan yani o kanalı çok seviyorsun anlamında.
Anlamadım ki.
Onun fanısın yani.
E sen yapman gerek çünkü ben izlemiyorum bile. Çünkü öyle Kanalı daha yeni öğreniyorum. <laughs> Zelal çünkü ben hiç bahsetmedi.
Evet arkadaşlar. Fırat bunu yapmıyor.
E nasıl yapacağım? Ben fan yapmayı bilmiyorum ki.
Ad, kanal ismini değiştirmek zorundaydın.
Kendi.
Hı hı.
E o arkadaş o ikimiz oluyor. Tek bana olmuyor ki. Yanlış şey oluyor.
Kanalın ismini değiştirecektin. Sonra yine de Firuze ile Fırat yaparlar.
Yok olmaz.
Vista şarkısını söyle. Tamam.
Ne?
Arkadaşlar
Ne?
Yaptım. Söyledim yani. Evet. O zaman sıra geldi cezaya. Fırat'a ceza yapacağım.
Neden?
Sen o sonuncu şeyini yapmadığın için.
Bana ne? Yapacağım. Yapayım mı? Nasıl yapacağım ki ya?
Sana son...
Ben e, yapmayı bilmiyorum.
Ben sana gösteririm.
Sen, sen bana yap o zaman.
Ben yapmayacağım, sen kendin yapacaksın.
E sen yap da işte ben yapmayı bilmiyorum.
Kanal düzenli bölümüne bas.
Aa, yapamıyorum. Ben yapmayı bilmiyorum. Şimdi yapıp şey mi yapacağım?
Yapacaksın.
Yapıp yine Zelal Fırat mı yapacağım?
Videoyu
Yapıp Zelal yine Fırat mı yapacağım?
sonra ben
Arkadaşlar bu arada böyle bir şey var ama. Um, şimdi böyle yaparak sıkıntı olmaz mı? Sıkıntı olur arkadaşlar ya. Zaten oradan daha çok <laughs> izleyici alırım. Öyle bir şey var. İzleyici çalmış olurum.
Pardon.
Bir şey olur mu ki? Yani öyle bir şey var. Olmayabilir. At Zelal ile Fırat Fırat. Çok mantıklı oldu evet.
Yapacağım mı bak?
Bilmiyorum, yap bakayım.
Sen yapmak zorundasın.
Niye?
Ben yapamam.
Ben yaz, yazamam ki ben o saat.
Buraya neşesiyle neşeli günler. Ben
Nes ile neşeli günler. Hmm. Kimin?
ha.
Kim?
Yaptı. Neşesiyle neşeli günler falan. Şimdi bunu değiştiriyoruz arkadaşlar.
Sen şimdi değiştir.
Ay pardon. Z bir gibi.
Hı, yaptık yine. Tamamdır.
Ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün görevleri eksiksiz ve düzen yaptık. Şimdi gel cezaya. Ceza ne? Onu söyleyemeyeceğiz ama ceza şuydu. Evdeki herkesin ayakkabısını sildi. Ceza buydu. Evdeki herkesin teker teker bütün ayakkabılarını silecektik arkadaşlar. Eğer yapaması, yapmasaydı Fırat bunu. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı.
Like atıp abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın.
Basıp bir dakika. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar. Bundan sonra geldik. Bugünkü videomuza like atıp abone olup
Yorum yazıp ve bildirimleri açmayı unutmayın.
görüşürüz. Bye. Videomuzu paylaşırsanız arkadaşlar çok seviniriz.
Yandaki seçeneklerden sol veya sağdan veya diğer yandaki videolarımıza tıklayıp diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz.
Evet. Evet. Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.